Bugün çok çok önemli bir konu işleyeceğim. Serum kullanma kılavuzu. Evet, kullanılmaması gereken içerikleri kullanıyoruz ya da değişik içerikler çıkıyor. Bunun ne işe yaradığını bilmiyoruz. İlk olarak hyaluronik asit serumla başlayacağız. En temel serumlarımızdan bir tanesi. Evet, cildi kuru insanlarda cildi bir miktar parlaklık vermek için, kolajen sentezini arttırmak için e, temel serumlar arasında kullanılabilir. Peki e, etkilerini görmek için, o ciltteki parlaklığı görmek için kaç hafta kullanmamız lazım? Minimum sekiz hafta kullanmanız lazım. Yani uzun bir sürede kullanılması gerekiyor. Önce aktif içerikli potent serum kullanacaksınız. Atıyorum retinolü, azelaic asiti ya da resveratrol serumu. Üstüne hyaluronik asit kullanmanız gerekiyor. Bu da gördüğüm yapılan en temel yanlışlardan bir tanesi. Roza gibi, e, akne rosacea gibi alerjik bünyelerde rozanın rahatlaması e, sağlayan anti-inflamatuar etkili çok güzel bir ajan. Azelaic asit serum için yüzde beş ile on beş arasındaki konsantrasyonları kullanabilirsiniz. Bana çok sorduğunuz serumlardan bir tanesi de askorbik asit serum, yani vitamin C serum. Atopik ciltlere, işte rozalı ciltlere, hassas ciltlere C vitamini hassasiyetlerini arttırıp rozalarını alevlendirirler. Dolayısıyla her cilt tipine uygun değildir.